Yeni arabalarımız. Kaç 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 kaç. Allah! Aa! Yat yere. Bas gel. Arkadaşlar herkese merhabalar. Çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Temu'dan sipariş ettiğimiz yeni oyuncaklarımız, yeni aksiyon arabalarımız geldi. Hem de iki tane aldım. Bu sefer kendimi de düşündüm. Sadece Enver Yiğit'e değil, kendime de sipariş verdim. Şimdi oyuncaklarımız 3 gün içerisinde elimize ulaştı ve Enver Yiğit'in bunlardan haberi yok. Birazdan kendisini çağıracağım. Bakalım nasıl tepki gösterecek. Ondan sonra hep birlikte oyuncaklarımızı açıp test edeceğiz. Hadi başlayalım mı? Başlayalım o zaman. Oğlum. Gel bakayım.
Baba, bu ne?
Ne olabilir acaba?
Oyuncak.
Olabilir mi?
Kullanalım.
Bakalım mı?
Bakalım.
Açıyorum o zaman.
Aç.
Açıyorum.
Evet.
Açıyorum.
Aç.
İşte.
İkisi de benim.
Hayır. Birisi benim. Yarışacağız seninle.
Hangisi benim, alttaki mi üstteki mi?
Artık bakacağız hangisini beğenirsen.
Ben bunu beğendim.
Ama bunlarda oğlum 6 yaş sınırı varmış ya.
Bir şey olmaz.
Sen daha 6 yaşa girmedin.
Ama 5 yaşında biliyorum ki.
<laughs>
Ha. Aa, arkadaşlarım da buradaymış. Merhaba.
Merhaba. Ama ne yapsınlar önce?
Videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar videonun başında da söylemiştim.
<laughs>
Oyuncaklarımızı Temu'dan sipariş ettik. Oğlum bir saniye. Şuraya hemen bakın. QR kodla ürünlerin linkini de bırakıyorum. QR kodu okutarak siz de ürünlere ulaşabilirsiniz. Üstelik kampanyalı. Zaten uygun fiyatı vardı ve üstüne de kampanyalı bir şekilde ürünleri alabilirsiniz. Daha binlerce oyuncak sizleri bekliyor. Açıyoruz.
Evet.
Açıyoruz.
Evet.
Açıyoruz.
Ben yapayım.
Yap.
Tamam.
Dur bakalım.
Ben bunu istiyorum.
Oo, ürünümüz buradaymış. Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Öbürünü görmedin ama. Tamam, öbürü de benim o zaman, yarış yaptığımızda iyi.
Tamam.
Tamam.
Bu benim artık.
Ürün bu şekilde geliyor. Bakın. Ürünü hemen gösterelim. Şöyle bir arabamız. Yanar dönerli. Bu kumandası.
Bu da dur bak bak burada neler varmış. Onu bu asıl kumanda.
Baba bu ne?
Eline takıyorsun. Böyle yön veriyorsun.
Tamam.
Deneyecek miyiz?
Evet.
Tamam.
İlk önce baba.
Dur.
Tamam mı?
Tamam.
Hı?
Pil bile koymuşlar içine.
Sonra bir daha.
Tornavida bile bırakmışlar içine.
<laughs>
Ve
Pil.
bu neyin pili? Bu konsolun pilini bile göndermişler. Bu da şarjlı. Şu cihaz şarjlı. Piller kumandanın. Bu pil de konsolun. Önce kumandanın pilini takalım mı?
Tamam.
Hemen çıkartıyoruz.
Baba ben seni çok seviyorum. Karşıma aldın mı?
Almaz olur muyum? Onun hediyesini daha sonra vereceğiz.
Ne zaman?
Daha sonra.
Onun hediyesi nerede?
Sakladım onu da. O da sürpriz.
Doğum gününde mi vereceğiz?
Evet.
En güzel kızlar bende var. En sarışın da bende var.
Allah Allah ya. Kumandamız hazır. Bir kontrol edelim. Tamam.
Gitsin.
Şimdi arabanın
Şarjı var.
şarjı var da kablolarını birbirine bağlamamız gerekiyor. Kablosu kağıtta yazıyor. Kablolu bağlı değil.
Neden bu tanışmıyor?
Bekle oğlum.
Ne zaman tanışacağız? Hiç tanışmayacak mı? Ha.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Dalga mı geçiyor?
Evet.
Seni utanmaz.
Ağlamaz.
Ahlaksız.
Aylaksız.
Lan. Lan dur. Lan, lan bir dur. Kapatacağız önce dur. Bütün her şeyini, bütün her şeyini.
<laughs>
Aha uzadı. Ya oğlum şimdi dur. Ya bir dakika durur musun? Bir dakika dur, şunu da takayım. Şimdi bu el konsolunda pilini taktık mı tamamdır. Takacağız.
Bir saniye dalga geç.
Heh. Lan ay, yaramaz pil. Oo, bekle. Şimdi dur. Şimdi benim arabamı açacağız ama bunun açılışını gösterdik zaten. Bunun teferruatına girmeye gerek yok. Şöyle yapalım. İşte benim arabam da hazır. Enver Yiğit'in arabası da hazır. Bak bu mu bu mu? Hangisi? Karar ver.
Bu.
Bu mu senin? Bu değil mi? Emin misin? Dur. Sen kumandayla mı süreceksin?
Sen bilezik desin, ben kazanacağım kesin.
Ben el konsoluyla süreceğim. Şöyle takalım. Ve benim el konsolum hazır.
Hadi yapalım.
Dur bakayım çalışacak mı? Allah! Dur.
Hadi.
Acımadı.
Bu acıyabilir. Oğlum dur sakin.
Vurmadım ki. Kanıyor mu?
Yok be. Ya öyle olmaz.
Çok vurmadım ki.
Acıdı dur. Acıdı. Neresi acıdı?
Hı?
Şurası mı?
Arkadaşlar bir şeyim yok, merak etmeyin.
Ama dikkatli ol ya. Bir şey olabilirdi lan.
<laughs>
Ya heyecanlandın mı? <laughs> Heyecanlandın mı? Maşallah subhanallah. Başlıyor muyuz?
Ama kumanda kırılmadıysa iyi.
Kırılmaz, kırılmaz. Hadi arkadaşlar, ben konsolla, oğlum kumandayla biraz oynayalım arabalarla. Aa! Aa, çarpma bana. Kaç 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 kaç. Allah! Oğlum keyifler nasıl?
Güzel.
Bana vurursun ha. Gel buraya. Yeni arabalarımız.
Baba ışığı kapatıp oynayalım.
Tamam.
Burada ışığı yanıyor.
Evet. Yat yere. Kalk ayağa. Yamul. Yat yere. Yamul. Yat yere. Bas. Gel.
Gel bana bak.
Kasaptan mı aldın ehliyeti?
Baba bunu oynayabilir miyim evde?
Tabii ki de.
Ne?
Tabii ki de. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Siz de beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Dediğim gibi Temu'dan aldık ürünlerimizi ve linki tekrar şuraya bırakıyorum, QR kodu. Şu anda da kampanya var. QR kodu okutarak siz de Temu sayfasına girip bu ürünleri ve çok daha fazlasını uygun fiyata sipariş edebilirsiniz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.